Herkesin bir öğrenme metodolojisi var. Hepimiz bir şekilde öğreniyoruz. Ben yaşayarak öğrenenlerdenim.
Ben de.
Deneyimleyerek. İlk yaptığım binanın her yerinden su geliyordu. Yani açtık binayı. Gerçi bir yenilemeydi. Yani var olan bir binayı, bir makyajdı.
Roma'da yine değil mi?
Yok, Türkiye'de.
Türkiye'de.
İlk yaptığım bina Türkiye'de, Beyoğlu'ndaydı. Binayı kiraladık. Kiracı taşındı. Bir yağmur yağdı. Her yerden su akıyor. Benim için çok öğretici oldu. Deneyimlemek, yaparak görmek. Çünkü kağıt üzerinde hepimiz çok iyiydik.
Aynen öyle, evet.
Ama uygulamak, uygulama esnasında dikkat edilmesi gereken <laughs> mevzular deneyimliyorsun. Ne derler? Bir musibet bin nasihattan iyidir. Tam öyle.
Aynen öyle, evet.
Bir mesele oydu. İkincisi ise gerçekten dostlarımdan çok şey öğrendim. Yani dostlarım bir şekilde hayatımda partnere dönüştü. Onlardan çok şey öğrendim. Çalışırken, birlikte üretirken öğrencilere de onu söylüyorum veya ofisteki çalışma arkadaşlarıma veya bizim ofisteki sistem de öyle. Hiçbir zaman için bir baş aktör yok. Bu bir ortak çalışma, bir ortak çalışma zemini. Bir araya geliyoruz. Hepimizin fikirleri var. Hangi fikir doğruysa, içine siniyorsa onun üzerinden yürüyoruz.
Bunu tartışmak çok keyifli zaten, değil mi? Mesleği sevdiren detaylardan biri.
Kesinlikle. Şimdi bizim eskiler şöyleydi. Bizim ofiste de biraz öyleydi. Zaten Kaptan Hoca'yla, babamla onun mücadelesini çok verdik. Çıkart kızım, getir. Alırdı eline. Kalemi de alırdı. Otururdu, düzeltirdi. Ben asla bunu ne üniversitede gördüm, bir hocamın kalem eline aldığını, ne de kendi ofisimde bunu yapıyorum. Asla. Biz oturuyoruz, üniversitede de öyleydi, konuşuyoruz. Nerede ne hatalar var? Neler işlemiyor? Bu şekilde aynı zamanda üniversitedeyken de ben çok sahipleniyordum projemi bu şekilde. Hiçbir hocamın eline kalem aldığını hatırlamıyorum. Ofiste de görüyorum ki çalışma arkadaşlarım projeleri o şekilde sahipleniyor. Yani hiçbir proje benim değil esasında. Ortak projelerimiz ve onlar hakikaten o projeleri kendi yapmış gibi hissediyorlar. Çok önemli bir mesele. Dolayısıyla şöyle diyelim, yaşadıklarımız, gördüklerimiz, deneyimlediklerimiz, paylaştıklarımız, sonra bir şekilde de onun yansıması. Yansıması zaten ürettiklerimiz.
Evet.